TikTok bir haftada ünlü olmak. TikTok virüsün getirdiği kaos fabrikte Kimilerin Kimileri indirmeyi başardı. efektle her şeyi 60 saniyede çekebileceğiniz video paylaşım platformu. Başlarda kimsenin arkasını RGB bir şey olmadan kurgusuz ve lip syncden oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı. Bizi keşfede düşürmüyorsun. Senin gibi programın am. Kılaçtan daha hızlı yükselen TikTok'ta algoritmasının durmadan insanları ekranı kitleme yönelik içerik yapmaya zorluyor. Ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. <laughs> Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beyni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla 17 milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm. Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak <laughs> bu kadar kolay mı? <laughs> <bir> milyon. <laughs> tamam başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlk cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenmem ama tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan biri bir çalındırım. ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı. Arkadaşlar açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabın ve çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam her şey hazır. Bir hafta süren var. Ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek. Aslında olmadığım yaş, ben insanım, testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynım ve iç Karra'yı tersten oku. Yarra! evet büyük bir hata olacak. Tamam saat şu an gece 12 geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak, büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi edin. Onu yatakta t gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak, okumasını sağlar, merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi. Tamam, i̇kinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. 30 saniye noktaya baktırıyorum. Sonra elleri falan dalgalanıyor işte. Ne bileyim ölmüş. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve 301 takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gündem var. Uh, günaydın. <laughs> Sadece 3 saat uyuyan saniye karşınızda. <laughs> Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. <laughs> Aynı zamanda dün yatmadan önce <laughs> gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. <laughs> ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video 5 saatte 100 bin izlendi. Ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım. Gerçekten beklenmedikti. <laughs> Tamam 3 tane daha video yükledim. İlki çalıntı mıyım? pandemiyle alakalı mı? İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey? Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Small pretty face with the big bang. Arkadaki dolabın rengi neydi? Evet, tek yapmam gereken düet. Arkadaki dolabın rengi neydi? Kahverengi, iki kapaklı, üstünde sarı dediler, yanında kaç kitap var, altında mor var, üstünde mor. Üstünde bir tane altında gri tight var. Şimdi yuruda yok, üstünde bakıyorum. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Bana ne alakalı zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama... Adamın attığı 1,2 milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi adamı 1 milyon izlenmiş. nasıl olabiliyor böyle bir şey? 1,2 milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam 6 bin takipçi oldu. Her an onu paylaşıyor. Ben ne? Ben... Ben... Ben, ben, <laughs> ben neredeyim? O kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki Arama kısmında ben bile çıkmıyorum Hiçbir yerde yokum Algoritmadan tamamen silindim Deney gerçekten kötü gidiyor Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim İlki annemin eve getirdiği ödünç aldığı market arabası vardı Onu işte çalmışım gibi ama Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu lan ben? Ama garip bir şey var İki videoda 100 bin izlenmeyi geçmiş ve 20 bin takipçi olmuşum TikTok'u gerçekten anlamıyorum lan Bu nasıl bir... Anlattığım düet silindi için yine düet videosu attım Ama bu tutmadı gibi O yüzden zeki davranmam gerekiyordu Ve yabancılarda yeni patlayan even aklıma geldi Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü tiktoku Milyonlarca beğeni aldı ama Türkiye'de bilinmiyordu O yüzden yine discord modundan omegle'de birbirimizi aradık Ve omegle'de kendisini ararken Karşıma vales geldi Videoyu kopyalamaya hazırdım İlk defa omegle'ye giriyorum Adam bayağı çalışmış oğlum Tipiniz Gerçekten mi? Selam e, tuvaletteyken aklıma TikTok geldi. Sınırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba 10 kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım. Kilo aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta içine 10 kilo un ve kurgu videomuz hazır. Kesin tutmuşak. Evet TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla 6 saatte 1 milyon izlenme ve 30 bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra IP adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu. Ve bize gerçekten herkesi hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım. Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Ben yani başlıyorum o zaman. Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti. İlk defa Omegle'ye giriyorum. Size selam. <laughs> bir daha girmeyeceğim. Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video 3 milyon izlenme oldu. Ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram wow, sayfası paylaşmış. Wow, şansı wow. kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kan bana TikTok fikir lazım. Dur bir de ama biraz düşünmem lazım. Oğlum <laughs> <laughs> niye bak yapıyorsun? Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle annene falan söyleyeceksin. Sevgilimle yeni ayrıldım. Tamam ama depresif falan bak tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekran. Bırak. <laughs> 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 Günaydın. Dün gece yatmadan önce 3 tane daha video attım. Dün attığım videolar 100 bini geçmiş ve 43 bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu 2 saatte 800 bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladı. Ve TikTok'ta saatler içerisinde 10 binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoya tek yaptıkları şey aslında şekilde yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti. Selam. <laughs> Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası <laughs> videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. DM'denisi birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sınırım bir şeyleri kıntlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. <laughs> Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var. 76 bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video hop yap. Denizden atıyorsun lan yüzüyor musun? Üstünü değiştirme ile alakalı video hop yap. Big brain yapıldığı bir video hop yap. Eleştirisel bir sistem biliyorsun hop yap. Sakın esnemeyin deneyi biliyorsun hop yap. Kimse beni beğenmiyor videosu hop yap. Beni kimse beğenmiyor. Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorum dur videosu hop yap hop yap daha hop yap. Çok, çok içerik daha çok içerik tamamlayayım. Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son 48 saatte toplam 14 tane video attım. Değişlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve patladı. Ulan bir oğlum bu saniye izlerken de bak hızlı hızlı gidiyor ya. Yemin ediyorum kantırma çocuk. Vallahi beni kantırlıyor lan. Ben şimdiye kadar var ya 8 dakika oldu benim en az en az 10 15 aralığında durdurup bir şey demem lazımdı. Matematiği çözmüş aga. Vallahi matematiği çözmüş. Yok kafamda onu fark edince ondan sonra Abi müsaaden varsa TikTok'a gireceğim. Dur dur bekle Can Ömit. Biz de TikTok bir haftada ünlü olmak içeriğini kopyalayalım da görsün. <laughs> Kopya. Paylaşıldı. 103 bin takipçi olduk ve 1,5 milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma sandviçeceğim. <laughs> Bir hafta boyunca TikTok'tan çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik. Aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopyam ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlardan random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir fır. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin kulunu olması çok büyük bir fır. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir fır. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir fır. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiç Hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığım ve yalan videolar olan içerik üreticilerini beynine atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam. Tamamen yabancılardan aldığım omega videosuyla ünlü olabiliyorsam. Ortalıkta yüz binlercesin halen içerik üretmeye devam ediyordur. Senden sadece bir isteğim var. Lütfen böyle bir insana dönüşme. Ve böyle insanları sosyal medyadan... Wow, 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 wow. Şimdi bir dakika Bir dakika Şimdi bu videoda Yurt dışından alınmış Bir videoysa ben şimdi buradaki Hareketi översem Ve aslında Youtube'daki içerik hırsızlığına Bir video yapılmışsa Ondan sonra da diğer videosuna konu olursak bu kurguya da inandınız diye. Bir insan beyninin yüzde yüzünü kullanırsa ne olur? <laughs> Okan abi ben çok kullandım saniyeden. <laughs> Allah beni bir kullanırdı söyleyeyim bak. <laughs> güzel harbiden güzel içerik olmuş bu arada. Şöyle abone de olalım. Buyurun buyurun buy.